Merhaba sevgili dostlarım. 26 Eylül'den 20 Ekim tarihi arasında Terazi burcunda bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Retro nedir? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum aslında. Gezegenler geriye hareket etmiyor. Hızı yavaşladığı için biz dünyadan geriye gidiyormuş gibi bir görünüş sergiliyoruz. Hızı yavaşlayan gezegenin de kalitesi maalesef ki azalıyor. Bu Merkür Retrosu her zamankinden farklı iki kategoriye ayrılıyor. Epimetik Merkür Retrosu ve Promatik Merkür Retrosu olarak iki kategoride. 26 Eylül ile 8 Ekim arasında Epimetik Merkür Retrosu ve 9 Ekim ile 18 Ekim arasında Promatik Merkür Retrosu olarak gökyüzünde Merkür seyir halinde olacak. Ayrıca araya giren kızgın bir gezegen var, Mars. Pek çok olaya hız verirken aslında arka planda kızdıracak olaylara sebebiyet verebilir gibi görünüyor. Terazi burcundaki Merkür Retrosu özellikle ikili ilişkilerin altını çizerken dünya çapında boşanma davalarının çoğalması, kadın ve çocuklarımızı daha fazla korumamız gereken bir dönemin içinde olduğumuzu ve finansal kaynaklarla ilgili çeşitli sınavlara tabi tutulacağımızı sembolize ediyor. Ancak uzun süredir kalbi boş olanlar ise, yani böyle kısmetle alakalı sıkıntıları olanlar ise Merkür Retrosu sonrası 20 Ekim ile 6 Kasım arasında niyeti ciddi beraberlikler başlayabilir gibi. Ancak yine de iyi düşünüp taşınılmalı. Ayrıca nikah ve düğün organizasyonları dediğim gibi 20 Ekim tarihinden sonra yapılabilirse daha iyi olabilir. Genel etkileri epimetik ve promatik Merkür Retrosu döneminde inceleyecek olursak eğer ki, inceleyerek devam edecek olursak 26 Eylül ile 8 Ekim arasındaki epimetik Merkür Retrosu döneminde her ne kadar Mars bizi kızdırsa da aklımız daha böyle bir başımızda olacak. Yarım kalan işlerimizi toparlamak, işte bunlardan bir mesela nikah organizasyonları olabilir, nikah organizasyonlarının planlarını yapmak olabilir. Önemli bir proje çalışması üzerindeysek hazırlık yapmak, işte bir rahatsızlığımız varsa şifa bularak geçirebileceğimiz bir dönem. Bu süreç içerisinde güzel gelişen altyapılar oluşuyorsa biraz hız vererek ve en yakınlarımıza da hız verdiğimiz bu projelerin altlarını toparlarken en yakınlarımıza söylemememiz gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü enerjisi bozulabilir. 9 Ekim ile 18 Ekim arasındaki promatik retroda aceleci olup hataya sebebiyet verilebilecek olaylar olabilir. Düşünmeden hareket etmek ve sonradan büyük pişmanlıklar getirebilir bize. Geçmiş tecrübelerimizden burada da ders çıkararak ilerlemeli ve eş zamanlıklara ve hislerimize oldukça güvenerek hareket etmeliyiz. Bu doğrultuda evliliğinizde, finansal konularda, kariyer ve iş konularında atacağınız adımlar hakkında Aceleci davranmayarak kulaktan dolma haberler karşısında atacağınız yanlış adımlar sonradan pişman olmanıza sebebiyet verebilir. Özellikle ticarette, kariyer konularınızda imza atmazsak daha iyi olabilecek önemli bir zaman aralığı aslında. Mevcut durumumuzu korumalıyız. Geçmişte sıkıntı çektiğimiz kişileri ve deneyimlerimiz iyiyse iyi düşünmeli. Ancak kötü deneyimler geçirdiysek bu kişilerle ve olaylarla alakalı karşımızda dikkatli olmamız gerekiyor açıkçası. Yani deneyimlerimizden faydalanmalıyız. 8 ile 20 Ekim arasında sonuçlar tekrar aynı şekilde gelişebilecek etkiler var diyebiliriz. Dünya çapında tutulma hatları tetikleniyor aynı zamanda. Retro dünya çapında tutulma hatlarının tetiklediği işte Kuzey Amerika'nın batı kesimleri, Meksika, Orta Amerika ülkeleri, Peru'nun batısı, Şili ve Arjantin, güneyi tutulması hattı haricinde işte Çin ve Fransa, Hollanda, Gürcistan ve Orta Doğu'nun karışıklık içerisinde olabileceği ve doğa olaylarının oluşabileceğini bizlere anlatıyor. Ülkemiz için Silivri açıkları, Ege bölgeleri ve Yunanistan sınırı, Doğu bölgelerimizde bir takım gerginliklere de sebebiyet verebilir. Yer sarsıntılarına dikkat etmemiz gereken bir Merkür Retrosu yaşayacağız aslında. Ve aynı zamanda kenetlenmemiz gereken, yani bir olmamız gereken kıymetli zamanlar içerisindeyiz. Çünkü ikili ilişkileri çok etkileyecek. Finansal açıdan en çok toprak, maden, mermer, yeraltı kaynakları, hava deniz ulaşımı, online eğitimler, fosil yakıtlarla ilgili hisse senetleri ve projelere kar getirebilecek dijital para birimlerinin risklerini, güvenliğini, ama risk alırken de yani güvenliğinden emin olunan dijital paralarla alakalı risk daha az alarak ilerleyerek ve daha sonrasında ise finansal konular haricinde de piyasaları alt üst edecek haberlere karşısında da biraz dikkat etmeliyiz. Altın piyasalarında ise 8 Ekim tarihine kadar yükseliş seyredebilir. Satış yapmak isteyenler karlandırarak satış yapabilirler. Ancak altın uzun vadede kazandırır. Eğer ki satmaya ihtiyacınız yoksa 2023 Ağustos sonrası adımlar atmak daha kazançlı kapılar açacaktır sizler için. Merkür Retrosu genelinde böbrek rahatsızlıkları, migren ve grip ağrıları, baş ağrıları, koronanın aşısız olan kişiler arasındaki artışı, mutasyonu pek çok masum kişileri etkileyebilir bu süreç içerisinde. 26 Eylül ile 6 Ekim arasında üreme organları rahatsızlıkları, 7 Ekim ile 20 Ekim arasında karaciğer, pankreas ve şeker, kalça kırıklıklarına dikkatli olmalıyız, önlemlerimizi almalıyız. Merkür Retrosu'nda genel olan etkileri sizler için anlattım. Şimdi isterseniz ve heyecanla bekliyorsanız burçlara olan özel etkilerini de anlatabilirim.
Koç burçları. Koç burçları ikili ilişkilere çok dikkat etmesi gerekiyor. Açık düşmanlıklara uğrayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz sevgili koçlar. Aynı zamanda evlilikle alakalı da önemli kararlar eşiğinde olabilirsiniz. Eşinizle birlikte bazı çıkmazların içerisinde, zaman zaman tartışmaların içerisinde olabilirsiniz. Bu süreci bir Merkür Retrosu'nda olduğunuzu unutmadan geçirmenizi istiyorum, diliyorum. Ve aynı zamanda beraberliğinizle, eşinizle birlikte geçmişte yaşadığınız bir semte, bir şehre tekrardan yerleşme kararı da alabilirsiniz gibi geliyor bana. Ve boğa burçlarına geçiyorum. Sevgili boğalar, bu Merkür Retrosu'nda çalışma hayatınız tetikleniyor. Çalışma hayatınızda iş arkadaşlarınızla birlikte belki aranızda anlaşmazlıklar olursa çok fazla büyütmemeye dikkat etmeliyiz. Ve eksiklerimizi tamamlamak için aslında çok da güzel bir fırsat var önünüzde çalışma alanında. Sonrasında Merkür Retrosu bittiğinde kendinizi çok güzel bir şekilde gösterebilirsiniz. Bu Merkür Retrosu sizin aynı zamanda evcil hayvanınızla alakalı da belki sağlık sıkıntılarıyla uğraşabileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda kendi sağlığınıza da dikkat etseniz fena olmaz gibi görünüyor. Ve İkizler Burcu'na geçiyorum. Sevgili ikizler, çocuğunuzun sağlığı, işte evlilikle alakalı eski bazı gelen problemler ama bazılarınız için de bu eskiden yaşadıklarınız problemleri çözebileceğiniz de güzel etkiler var evliliğiniz içerisinde. Çocuğunuzun sağlığıyla da belki eşinizle uğraşırken kendinizi bulabilirsiniz. Aslında ün kazanacağınız projeler hakkında ataklarda bulunabilirsiniz sevgili ikizler. Bazılarınız ise kalbi yalnızsa eski ilişkiler geri mi geliyor yoksa acaba tamam mı devam mı kararları böyle gündeminizde olacak gibi görünüyor. Ve sevgili yengeç burçlarına geçiyorum. Yengeçler, evinizde çıkabilecek tamirler, işte elektrikli süpürgeler, buzdolabı falan, bunlar biraz bozulabilir. Dikkatli olun, panik olmayın, nazar çıksın öyle diyelim artık, yapacak bir şey yok. Ailenizle, kendi anne babanızla alakalı aranızda yanlış anlaşılmalar ve ufak tartışmalar olabilir. Yine Merkür Retrosu'nda olduğumuzu unutmadan devam ediyoruz. Ve üreme organlarınıza dikkat etmelisiniz. Eğer ki hamilelik süreci içerisindeyseniz biraz dinlenerek şu Merkür Retrosu'nu geçirmek oldukça kıymetli sizler için sevgili yengeçler. Ve Aslan burçlarına geçiyorum. Aslanlar, arkadaşlarınız tarafından yanlış anlaşılma, işte ne bileyim kardeşlerinizle aranızda eski konuların açılmasıyla birlikte işte küslükler falan olabilir. Birazcık aslında bu süreci yine Merkür Retrosu'nda olduğunuza bağlayın. Duyduklarınızı çok da büyütmeyin diyorum. Ağzınızdan çıkanlara da biraz dikkatli olmakta fayda var gibi görünüyor.
Trafikte dikkatli olun. Yolculuklar sırasında da önemli eşyalarınız kaybolabilir. Güvenliğinden emin olmadığınız seyahat ajantalarıyla seyahate çıkmamanızı öneriyorum sevgili aslanlar. Ve Başak burçlarına geçiyorum. Başak burçları parasal konularda aşırı harcama yapmaya, borçlanmamaya dikkat. Çünkü şu Merkür Retrosu'nda işte alışverişler falan fazlaca yapacakmışsınız gibi görünüyor. Giderleriniz biraz artacakmış gibi görünüyor. Evliliğinizde de iş yaptığınız kişilerde de birazcık ikili ilişkilerde de dikkatli olsanız fena olmaz. Hukuksal konular retro bitimi sonrasında çözüm bulacak sevgili Başak burçları. Ve Terazi burçlarına geçiyorum. Merkür Retrosu zaten Terazi burcunda, sizin burcunuzda olacak. O yüzden sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir döngü. Eğer ki bir estetik operasyon geçiriyorsanız Merkür Retrosu'nda yapmayın. Estetik operasyon yapmak aslında çok da iyi değildir. O yüzden estetik operasyon kazalarına uğrayabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun botoks işlemleri için özellikle. Evlilikte de tamam mı devam mı kararları alınacak gibi görünüyor sevgili Terazi burçları. Ve Akrep burçlarına geçiyorum. Akrepler, ruhsal dünyanızda biraz sıkıntılar var. Eğer ki psikolojik çıkamadığınız konular varsa destek alarak ilerlemek, bir hekimden yardım alarak ilerlemek oldukça önemli. Kayıplar, hastaneler, izole edilen yerlerde kalmakla alakalı biraz bazı sıkıntılar ve koşturmacalar içerisinde psikolojinizi bozmadan ilerlemek oldukça kıymetli. Bu süreç içerisinde sevgili akrepler, Merkür Retrosu'nda bol bol yardım ederseniz Merkür Retrosu'nun zararlı olan etkilerinden daha az etkilenirsiniz, haberiniz olsun diyorum. Ve yay burçlarına geçiyorum. Yay burçları kalabalık ortamlarda bulunan işte öğrenciler, arkadaşlarınız arasında bazı gerilimler olabilir. Bulunduğunuz kulüpler, dernekler, kalabalık ortamlar arasında bazı gerilimler, işte ben bu ortamın içerisinde bulunmak istemiyorum, bu ortam bana göre değil, insanlar bana göre değil gibi bir aslında bir şeyin içerisindesiniz ama durumlar geçici. O yüzden panik olmamak ve birazcık sinirlere hakim olmak önemli. Aynı zamanda aşk ilişkileriyle alakalı beraberliğinizde bazı sıkıntılar yaşamanız muhtemel. Konunun yine Merkür Retrosu olduğunu bilerek, retro sonrasında pek çok şeyin değişeceğini bilerek ilerlemek oldukça önemli. Şehirler arası yolculuklar biraz aktif olduğu bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Özellikle yurt dışına gitmeyle alakalı veya eskiden gittiğiniz uzak yerlerle alakalı tekrardan belki gidecek olabilirsiniz sevgili yay burçları. Ve oğlak burçlarına geçiyorum. Oğlaklar kariyer değişikliği, yöneticilerin istifası ya da şehir değişikliği ile alakalı bir döngü yaşayacak sevgili oğlaklar. Kendi ailelerinden, özellikle babalarıyla alakalı ilişkilerine oldukça dikkat etmeliler. Onların sağlığıyla alakalı dikkat etmeliler. Ve aynı zamanda oğlak burçları belki de bu süreç içerisinde bir yükselişe hazırlandıkları bir döngüyü de yaşıyor olabilirler. O yüzden eksikleri tamamlayarak ilerlemeli, gelen proje teklifleriyle birlikte eksikleri tamamlayarak ilerlemeli Ve bu Merkür Retrosu'nda belki imza atmak doğru olmayabilir ama retro bitimiyle birlikte yükselişe geçeceğinizi söyleyebilirim. Ve Kova burçlarına geçiyorum. Onlar Kova burçları uluslararası bir projede çalışmak, yabancılardan destek görmekle alakalı aslında şanslılar. Uzak seyahatlerde birazcık dikkatli olmaları gereken bir döngü. Özellikle yine güvenilirliğinden emin olmadığınız seyahat acentelerini kullanmamalı. Aynı zamanda hırsızlıklara karşı da biraz dikkatli olunmalı. Hukuki konular gündeminizde olacak. Yani hukuksal süreçlerle alakalı belki geçmişten kalan bir dava gündeminizde olabilir. Aynı zamanda eğer ki bir yüksek eğitim, yüksek lisans, üniversite aşamasındaysanız yarım kalan bir işte projeniz varsa şu döngüde tamamlayacak mısınız gibi görünüyor sevgili Kova burçları. Ve balık burçlarına geçiyorum. Balıklar borç, nafaka, banka kredileriyle alakalı bir sürecin içerisindeler. Belki bir miras bekliyorlarsa mirasın hukuki konularıyla alakalı tekrardan işte bir başvurular olabilir. Bu süreçte tekrardan mahkeme kapılarına gidebilirler ve alacaklarını temin edebilecek miyim acaba diye düşünebilirler ama borçlanmamaya çok özen göstermeliler. Daha sonradan ödeyemeyecekleri banka kredilerinin altına bu süreç içerisinde Merkür Retrosu'na lütfen girmesin sevgili balıklar. Aynı zamanda balık burçlarının ameliyat ve operasyonlarla alakalı bir süreç de yaşayabilirler. Kazalara biraz açıklar. Eskiden yaşadıkları hastalıklarla alakalı tekrardan nüksedebilir ve bu süreçte tekrardan ameliyat olma riskleri olabilir. Balık burçları da biraz daha hassas etkileniyor, zorlu etkileniyor şu Merkür Retrosu'ndan. Dolayısıyla ne yapmalılar? Bol bol yardım ederlerse eğer ki ilahi yardımlarla birlikte daha az etki alarak Merkür Retrosu'nu atlatacaklarını düşünüyorum. Aynı zamanda bir şeyin daha altını çizeyim, onu unuttum söylemeli. İkili ilişkilerde özellikle eşinizle alakalı beraberliğinizde lütfen biraz daha dikkatli olun, temkinli olun. Birbirinize kenetlenerek ve iyi günde kötü günde birbirinizin sağlığıyla ilgilenerek geçirmek bu süreç içerisinde önemli. Sevgili balıkları da değerlendirdikten sonra aslında bu Merkür Retrosu'nda koçlar ve teraziler, balıklar ve başaklar daha fazla sanki etkileniyor gibi bir etki var arka planda. Dolayısıyla Merkür Retrosu'nun zararlı etkilerini atlatmak için şunu öngörebilirim sizlere. Bir kere söylediğimiz sözler aslında çok da düşünerek ve tartılarak söylenmiş sözler değil. Düşündüğümüz kelimeler aslında geçmişten gelen konuların deneyimleriyle birlikte hareket etmek oldukça önemli. Dolayısıyla şu zaman aralığında daha temkinli olarak birbirimizi kırmayacak şekilde ve dikkatli adımlar atarak Merkür Retrosu'ndan sonra çoğu işi, imzalık işleri Merkür Retrosu'ndan sonrasına bırakarak ilerlemek oldukça önemli. Sizleri çok seviyorum. Merkür Retrosu'nun tüm detaylarını her birinize anlattım. En az hasarla birlikte Merkür Retrosu'nu atlatmanız ve farkındalıkla birlikte ilerlemeniz dileğiyle. Görüşmek üzere, çok sevgiler.